Emin değilim ama aynı araba gibiydi. Yani ilk gece plakası yoktu. İkinci gece de ben alamadım plakasını. Ama koyu renk bir araçtı.
Keşke Sinem Hanım'ın başına gelen olayda bir polis çağırsaydınız. Bir zabıt tutulsaydı. O zaman bütün problemler hallolurdu.
Vallahi düşünemedim amirim. Ama dediğim gibi yani belki ben boşuna kuruyorum bütün bunları ama... Kendim için değil. Karım ve çocuklarım o sokakta oturuyor. O yüzden endişeleniyorum.
İlgileneceğim. Elimden geleni yapacağım, merak etme. O bölgedeki devriye arkadaşları uyaracağım. Bir gelişme olursa sen de bize haber ver.
Tamam amirim. Sağ olun ilgilendiğiniz için.
Evdekilere selam söyle.
Baş üstüne. Kolay gelsin. Efendim Sinem?
Felaket Ali. Felaket.
Ne oldu kızım, çabuk söyle.
Üf, yarın babamlar geliyor. Hamiyeti Maho'ya isteyecekler.
Of be Sinem, yüreğime indirecektim. Ben de bir şey var sandım.
Ne demek bir şey var sandım? Ne demek? Var tabii bir şey. Gül gibi kadınım elden gidiyor ya. Tabii senin için hava hoş. Sen bekar hayatı yaşıyorsun. İki çocukla debelenen benim.
Allah Allah! O bekar hayatını bana zorla yaşatan kim acaba Sinem Hanım? Bir düşün istersen.
Tamam. Tamam Ali, tamam. Tamam canım. Hiç önemli değil. Ben bakarım başımın çaresine. Rahatsız ettim. Kusura bakma.
Allah Allah! Ben neyin derdindeyim, kadın neyin derdinde? Kadın tabii tarifinde yok.
Sabah iki yumurtayı her gün çiğ olarak içiyorum. Niye? Sesin açılsın diye mi? Protein kızım. Hem kahvaltıdan sonra yine 3 saat antrenman yaparım.
Hadi ya. Vay be.
Atma Musti, atma ya.
Şuna bak şuna. Nasıl da ama basit.
Tabii olsun o kadar. Seni yenmek kolay mı?
E sıkıysa bir daha çıksın karşıma.
Rövanş mı?
He rövanş.
Emin misin? Belki Musti senden daha güçlüdür.
Kim? Musti. Musti Bey rövanş istiyor.
Tabii. Hem yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Hadi oradan ballı. Sıkıysa bir daha yen de gör ah.
Yenerim ama ya, sonra ağlamak yok.
Hadi hadi konuşma da başla.
3, 2, 1 başla.
Oley! İşte bu kadar. Nasıl olur ya?
Oluyor vallahi aslanım. Ben de senin bir şey zannetmişim ya. Sende bebek kuvveti var.
Niye bak doğru konuş.
Ama doğru. Hadi sen git de abilerin bile güreşini yersin. Hadi bebe.
Benden günah gitti.
Hadi çok çalışın.
Mehmetcan bir şey yapsana. Takılsana işte. Ya Mehmetcan ya. Ya tamam durun arkadaşlar. Tamam durun arkadaşlar. Ay tamam. Bu ne hal? Musti hele sen. Hiç yakışıyor mu size? İlk önce o başlattı öğretmenim.
Ama sen de kaçın değil.
Bak düzgün konuş. Ay yeter artık. Ne yapıyorsunuz? Ay. Kesin artık.
Hayırdır, elebaşınız yok?
Mehmetcan olayda yoktu öğretmenim.
Ama selam söyleyeyim.
Sağ olsun. Ya siz niye kavga ettiniz? Hı? Arkadaş değil misiniz siz?
Ama öğretmenim.
Ama öğretmenim.
Teker teker konuşun. Ha, ya da şöyle yapın, hiç konuşmayın. Sizinle mi uğraşacağım ya? Özür dile arkadaşından.
Dilemem.
Sen dile.
Ben hiç bilemem.
Yıkılın karşımdan. Meral hocanıza da söyleyin, ikide bir de sizi bana göndermesin. Biraz da kendi halletsin. Burada okulu yönetiyoruz herhalde. Hadi, hadi dışarı.
Nasıl geçti? Sadece öğretmen beni sordu mu? Çok azarladı mı size?
Sen var ya sen bir daha sakın benimle konuşma.
Asıl sen benimle konuşma, iyi kayıp.
Dön göz.
Sınıf bu tarafta gençler.
Ah Hamiyet ah.
Ne oldu Sinem Hanım?
Yok bir şey. Öyle içlendim, boş ver.
Ay vallahi arada sırada bana da oluyor Sinem Hanım. Takmayacağınız, boş vereceğiniz.
Öyle mi diyorsun? Şu unu versene şuradan. Alır da alır, dök.
Peki. Sinem Hanım bir şey soracağım.
Hı, sor.
Esma Hanım'la Mehmet Ağam'ın bu sebebi ziyareti neymiş acaba?
Vallahi bilmem ki neymiş. Hiçbir fikrim yok.
Ya ben daha birkaç gün önce oradaydım. Yani telefonla da konuştuk bugün iki kere. Bir şey demedi.
Vallahi bilmiyorum Hamiyet, hepimize birden şey yapacak, haber verecek değiller ya sebebini. Yani.
Ya doğru tabii. Ya buyursunlar gelsinler. Ay burnunuzda şey kalmış.
Ha git hadi. Ha. Ha, of. Hamiyet.
Buyurun Sinem Hanım.
Bir şey soracağım.
Sen benimle mutlu musun? Yani bizimle yaşamaktan.
Ah! Sinem Hanım, bu nasıl söz? Şüpheniz mi vardı?
Yok canım Hamiyet.
Ay.
Yok şu.
Ay, ay Sinem Hanım ben buradayım, bir yere gittiğim yok.
Ay o hiç belli olmuyor işte. Hayat. Hayat ne getiriyor, insana ne götürüyor hiç bilmiyoruz. Her an her şey çıkabilir karşımıza.
Allah Allah. Sinem Hanım sizde bir tuhaflık var. Vallahi bakın söyleyin. Yani bir şey var da söylemiyorsanız bak elimi görün Sinem Hanım.
Yok ya Hamiyet. Yok vallahi.
Hı.
Yok anneciğim geldi aklıma öyle, kim bilir ne yapıyordur şimdi oralarda. Senin Trakya böreğini de çok severdi.
Yok canım. Ne sevmesi Allah aşkına. Her seferinde laf sokardı ya sen bunu çiftliğin katırlarına mı yaptın diye.
Ay senin Trakya böreğin.
He Memocan, ben de senden haber bekleyedem. Her şey yolunda değil mi? Daha uyanmadı değil mi Hamiyet?
Yok ma, Hamiyet ablanın hiçbir şeyden haberi yok. Annem aradı, çaktıracak gibi oldu ama rahatsız, merak etme.
Ha, Hamiyet ablana sürpriz olsun isteye.
Ben de onu anlamadım Mayo. Kız istemenin sürprizi mi olur?
Olur. Bak şimdi ben Hamiyet'i bilmiyor musun sen? 40 defa anlattım size. Şimdi bak Hamiyet'e ben bunu direkt söylesem Hamiyet beni der ki yani hiç görmeyeyim ben senin yüzünü der, kapının önüne atar beni. Onun için ben de elimde böyle çiçeklerle ne bileyim çikolatayla falan görünce bir de ona ben böyle uzaktan cantı gibi giyinip böyle bir kulak çekince o vakit varır bir diye düşünüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.